Karancığım bir ses geldi burada. Aa, bu da ne? Salonumuzun kapısında bir bebek var sepetiyle birlikte. Battaniyesi de var. Bu bebek nereden çıktı? Seni kim getirdi bebek? Sen konuşabiliyor musun?
Anne.
Anne mi diyebiliyorsun sen? Kim bıraktı seni buraya küçük bebek?
Mustafa. Damla.
Damla ile Mustafa kim? Senin annenle baban mı?
Evet.
Ay duydun mu Karancığım? Annesiyle babası bırakmışlar bu bebeği buraya. Ne yapsak anneciğim, polisi mi arasak? Niye bıraktılar küçük bebek seni buraya?
Çünkü artık sizde kalacak.
Bizde kalmak için mi geldin?
Ben de süreyim.
Ah. Anneciğim tamam, hadi sürükleyerek götürelim salonumuza. Geç bakalım, geç küçük bebek. Sen yürümeyi de bilmiyorsundur şimdi. Biliyor musun yürümeyi?
Evet. Ben anneme babam öğretmediler.
Öğretmediler mi? Ay yürümeyi de bilmiyormuş bu bebekçik ya. Anneciğim dur sana yardım edeyim. Kim getirmiş bu bebeği buraya? Annesiyle babası mı bırakmış gerçekten? Dur anneciğim dur, ben yardım edeyim. Ay çok da ağırmış ya. Çok da zor taşınıyor bu bebek. Battaniyesini de vermişler anneciğim. Baksana bu kadar itebildik. Kalkabiliyor musun sen bebekçik? Bakayım bir battaniyene. Ay yazık, şuna bakın arkadaş. Senin adın var mı bebek?
Helal benim
Arel mi senin adın? Benim oğlumun adı da Karan, biliyor musun? Onunla arkadaşlık yapar mısın? Onunla oynar mısın? İyi yaşasın Karan, bak arkadaş geldi sana, gördün mü anneciğim? Dur kaldıralım bebeği buradan ya. Arkadaşlar şuna bakın, sepetiyle birlikte annesiyle babası bırakmışlar bu küçük bebeği buraya ya. Dur bakalım. Heh, çıkarttık bebeği, şuna bakın, pek de küçük değilmiş bu sanki arkadaşlar ya. Bu biraz büyük bir bebekmiş sanırım. Sen nasıl sığdın bu sepetin içerisine koca bebek? Dur düzeltelim sepetini. Hala mı yatacaksın? Ay anneciğim bu bebek çok yorulmuş galiba. Ne yapsak ki Karan bu bebeğim?
Ben de süt yapayım.
Süt mü yapalım? Sen acıktın mı bebekçik?
Acıktım.
Ay yazık.
Mama istiyorum.
Ay anneciğim bu bebekçik acıkmış, mama istiyormuş.
Ama kediye mama yiyor.
<laughs> Bebekler de yiyor ya anneciğim. Sen burada yat, ben sana mama getireyim, tamam mı bebekçik? Hadi Karan mama yapalım bu bebeğe. Dur seni bu sepetten çıkartalım da şu yatağa yatıralım. Gel. Gel bebekçik.
O sepetimi
Sepetinle koyamayız, düşersin bebek. Gel bakalım gel. Ben seni şimdi koltuğa yatırayım. Sana da mama hazırlayıp gelelim, tamam mı? Sen yat hadi bu koltuğa, biz de örtünü getirelim. Dur anneciğim, bebeğin örtüsünü de götürelim de örtelim. Hadi ört anneciğim. Ört bebeğin örtüsünü. Hah, yazık baksana çok acıkmış, çok da üşümüş galiba bu bebek anneciğim. Ay şuna bak, yazık Karan. Gel hadi mama yapalım bu bebeğe anneciğim. Sana mama yapacağız, bekle tamam mı? Tamam hadi bakalım. Al anneciğim, bebeğin mamasını götürelim de verelim. Bakayım yatıyor bebek, oyun oynuyor galiba. Karan şuna bak. Bebek al sana mama yaptık getirdik. Al bakalım, sen kendin içebiliyor musun? Ay ne kadar acıkmış anneciğim. Şuna bak nasıl kaptı hemen biberonu, gördün mü? Yazık evet anneciğim. Dur elleme de içsin mamasını anneciğim, yazık baksana.
Onu seviyorum.
Evet fark ettim ama mamasını içince sevelim anneciğim, bitirsin mamasını rahatça. Sonra oyunlarda oynarsınız bebekle, tamam mı? Ha, onunla da oynarsınız. Birazcık mamasını içsin bebek. Sonra birazcık da uyutalım, tamam mı Karan? Uyusun dinlensin. Anneciğim bak oyuncağını istiyor. Yazık, verelim anneciğim, elinde dursun bebeğin. Baksanıza arkadaşlar ya. Kapımızın önüne sepetle bırakmış annesi Mustafa, babası Mustafa ile annesi Damla. Gitmişler.
Uh-oh.
Artık bizim çocuğumuz olacakmış. Dinlen anneciğim dinlen. Bak o da oraya yattı yaramaz Karan ya. Bebek gördü hemen bebek taklidi mi yapıyorsun anneciğim sen de yoksa ya? Ha bebeği gördün sen de mi bebek olmaya karar verdin yoksa? Bak bu bebeğe bak bak nasıl acıkmış, nefessiz içiyor mamasını ya. Çok acıkmış bu. Ah yaramaz Mustafa ile Damla bırakmış gitmişler bebeklerini kapımızın önüne. Karan duydu sesini arkadaşlar. Bir bebek geldi dedi. Ne oldu anneciğim? Ne oldu Karancığım?
Ayağa kahvaltı yiyorum.
Evet anneciğim. Ay yazık şuna bakın, hala doymadın mı sen tatlı bebek? Hala içiyor, şuna bakın. Gerçekten çok acıkmış bu bebek. Neyse durun bitirsin mamasını da bir ondan sonra da uyutalım birazcık, yorgun düşmüş gibi. Anneciğim birazcık uyusun da dinlensin bebek. Baksana çok yorulmuş o küçücük sepetin içerisinde. Nerede sepeti? Bu sepetin içerisine koymuşlar, göndermişler bebeklerini kapımızın önüne arkadaşlar ya. Kocaman çocuğu küçücük sepetin içerisine koymuşlar. Yanına da bir tanecik battaniye verip yollamışlar. Kıyafetleri falan da yok galiba, değil mi senin? Kıyafetinde mi yok bebekçik? Yok, hiçbir şey yok. Baksanıza açlıktan hiç konuşmadan mamasını içiyor ya. Bitiremedi hala mamasını. Hadi çabuk bitir de uyutalım seni bebekçik.
Ben de Oyun
Anneciğim birazcık uyusun da dinlensin, yorulmuş ya. Sen ne kadar oyuncu bir çocuksun ya. Bir dinlensin birazcık anneciğim, yorulmuş o bebek daha. Önce onun uyuması gerekiyor. Yesin, uyusun, dinlensin, öyle oynayalım, tamam mı anneciğim? Baksanıza şuna, hala içiyor. Bitmedi mi daha o maman? Bir bakayım. Ha, bitmiş, şuna bakın, bitirdi bütün mamasını arkadaşlar ya. Şimdi uyu tamam mı bebekçik?
Ben babaya bayılıyorum.
Evet dur anneciğim, ona bir tane yastık verelim de. Al bakalım bebek, gel. Koy bakalım başını da buraya. Heh, uyu tamam mı? Anneciğim sessiz olalım da uyusun. Gel gidelim biz. Hadi. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Uyuyor anneciğim bak. Ha. Bitecek şimdi o, bitecek. Bak müzikten rahatsız oldu galiba bebek. Hadi kapat gözlerini de bebekçik. Kapat da uyu bakalım. Ha, uyudu işte. Arkadaşlar bebek uyuyor. Hadi anneciğim gel gidelim. Biz de o dinlensin. Sessiz ol, sessiz gel anneciğim. Bebeğimiz uyusun. Dinlenince oyun oynarız, tamam mı? Bak bu sepetle oyunlar falan kurarız. Gel bakalım. Arkadaşlar kapımızın önüne bebek bırakmışlar. Şimdi yedirdik, uyuyor. Uyanınca oyun oynayacağız. Siz de bir sonraki videolarımızdan bu bebeğin durumunu takip edebilirsiniz. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakalım. Arel Karan, bakın size ne getirdim.
Nerede?
Aa, onlar da mı izliyor? Ne yapıyorsunuz burada? Televizyon mu izliyorsunuz?
Evet.
Durun bir dakika, durduralım bir dakika televizyonu. Ay durduramadım da anneciğim ya. Heh, durdurdum. Bakın size ne getirdim, en sevdiğiniz abur cubur. <laughs> Biri senin, biri de senin. Mutlu oldunuz mu?
Bak Sinabi ya yazıyor.
Ne yazıyor? Onun üstünde Dido yazıyor. Dido, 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 Dido. Ne? <laughs> Evet. Hayır canım, tam tam sahur falan getirmedi anneciğim, ben getirdim. Siz yiyin diye getirdim. Hadi oturun yiyin.
Kesin Sinani yok oldu buraya. Kesin Sinani yok oldu kapının önüne.
Kim koydu?
Sinani yok.
Sinan diyor kim anneciğim, kimse koymadı yavrum, ben getirdim ya, yiyin diye getirdim.
Hayır, Sinani yok. Yazıyor ya.
Anneciğim hayır, kimse getirmedim.
Hayır, onun burada çizgili.
Balerino'yu mu diyorsun?
Evet.
O mu gelecek? Onu mu aradın yoksa?
Hayır, o kapının Bunun önüne gel.
Yok anneciğim, kimse koymadı yavrum, ben getirdim ya. Hadi oturun da yiyin, tamam mı? Ben içeriye gidiyorum. Hadi.
Uh-oh.
Aa çocuklar, ben geldim.
Kimden?
Ben Cappuccino Ballerino.
Sen nereden?
Abur cuburlarınızı almaya geldim.
Ben senin adını biliyorum.
Nereden biliyorsun sen benim adımı ya? Bakın ne güzel oynuyorum, gördünüz mü? Ama enerjim bitmek üzere. Çabuk o elinizdeki abur cuburları hemen bana verin.
Uh-oh.
Çabuk diyorum sana.
Hayır.
Ver hemen onu bana. Aa, kaçma. Sakın annene falan mı kaçacaksın ya? Of ya, annesine kaçacak galiba bu ya. İşte görmüyor musun, güzel oynuyor muyum? Bak bak. Aa, ne kadar güzel oynuyorum, gördün mü? Hadi o elindekini bana ver. Daha çok oynayayım. Bu ses ya, ne bu ses anneciğim, ne yapıyorsunuz orada Arel, Karan?
Sinaniye geldi.
Kim geldi? Niye saklandınız anneciğim oraya?
Sinaniye geldi.
Kim geldi? Balerino mu geldi?
Evet.
Anneciğim ya, taktın sen de balerinoya ya.
Geldi. Sana demiştim paranına gelecek diye.
Anneciğim o nereden çıktı ya?
Uh-oh.
Siz niye yemediniz hem gofretlerinizi, çikolatalarınızı? Aa, siz televizyon izliyorsunuz diye yoksa böyle hayal mi görüyorsunuz çocuklar ya?
Bayanina. Bayanina çikolatamızı bitirdi.
Balerina çikolatanızı mı bitirecek? O mu istedi anneciğim? Nerede o şimdi? Saklandı mı?
Evet.
Nereye saklandı? Dur ben şimdi bulacağım onu.
Şu ısın üstüne.
Anneciğim ne işi var orada ya? Siz doğru mu söylüyorsunuz? Gerçekten balerino mu geldi?
Evet.
Dur bakayım, bulacağım ben şimdi onu. Tut sen çikolatanı bakayım.
Ben sana demiştim geleceğini.
Dur bulacağım şimdi ben onu. Bakayım nereye saklanmış anneciğim. Bekleyin siz burada, tamam mı? Aa, gerçekten buradaymış çocuklar, doğru söylüyormuş. Ne işin var senin burada ya? Nasıl girdin sen buraya? Ben çocukların elindeki abur cuburları alıp gideceğim. Size bir şey yapmayacağım. Aa, olur mu canım, onlar ne kadar çok seviyor onları. Niye verelim sana?
Ay.
Verme anneciğim, korkmayın, bir şey yapmaz o, tamam mı? Bir şey yapmayacağım tabii ki. Ne yapacağım ben? Güzel güzel dans ediyorum şurada.
Ay.
Sadece abur cuburu istiyorum. Verin gideyim.
Benimkine bir tanesini verdim.
Dur anneciğim, sen ona verme, ben ona veririm. Sen merak etme. Al bunu. Tamam, ben sana vereceğim abur cuburu ama sen de gideceksin, tamam mı? Tamam, verin abur cuburumu, hemen gideceğim. Söz yapsa niye geleyim ben buraya?
Hayır, o benim.
Anneciğim vermeyeceğiz, vermeyeceğiz. Kandıracağım ben onu, merak etme, tamam mı? Şimdi kandıracağım.
Vermem ki, vermem
Bak ya şu yaramaz çocuğun yaptıklarına bak. Vermem diyor işte bak. Verin onu yoksa zorla alırım. Verin diyorum size.
Uh-oh.
Aa şuna bakın kocaman oldu çocuklar bu.
Bakayım.
Aa şuna bakın dev gibi oldu.
Bakayım.
Bacakları falan ne kadar uzun oldu anneciğim, ta tavana kadar değiyor. Ver diyorum yoksa üstünüze basar alırım.
Bakayım.
Aa tamam dur dur bekle getireceğim şimdi ben sana. Küçül sen ama küçül bak ulaşamıyorum bile sana, kocaman oldun ya. Küçül geliyorum hemen tamam mı? Tamam getir çabuk küçüleceğim. Tamam bekle sen burada. Ay küçülmüş iyi bari. Hah küçülmüş tekrar. Al bakalım al. Al abur cuburunu da git. Heh, verin bakalım. İstediğim buydu işte. Artık gidebilirim. Ben ne yapayım sizin evinizi ya? Ben kötü birisi değilim ki. Ben sadece abur cubur almaya gelmiştim. Evet ben kahveyim. Şimdi gidiyorum tamam mı? Çocuklar sizin güzel oyuncaklarınız var mı?
Var.
Tamam bir sonraki geldiğimde onunla oynarım tamam mı?
Tamam.
Şimdi gidiyorum.
Ona
Aa o Sonic değil mi ya? Ben onu görmüştüm daha önce.
Ona kavgayı mısınız?
Tamam. Hayır kavgalı değilim.
Onuna.
Bakın güzel oynuyor muyum ben?
Ama unicorn ona
Ay tamam artık bırakın. Aldıysan çikolatanı gofretini git. Bu sefer de küçücük oldu bu ya. Tamam aldıysan git hadi. Tamam gidiyorum. Hadi bay bay çocuklar.
Anneciğim.
Hadi git git. Anneciğim git. Anneciğim gitti ya nihayet. Aldı gofretini gitti. Açayım. Açayım burada oturun güzelce yiyin tamam mı? Karan'ınkini açmayalım bence. Karan çok yaramazlık yapıyor çünkü. Şaka yapıyorum şaka, tamam açacağım bekle. Al bakalım Arel bu senin gofreti. Hadi oturun güzelce yiyin tamam mı? Ver.
Açamadım.
Seninkini de açalım. Atmadan ye tamam mı Karan?
Ama
Heh. Ay şu Niloya ile Kukul'un de hiçbir şeyden haberi yok. Yine mi uyuyor onlar çocuklar? Yine uyumuşlar. Neyse uyandırmayın. Bak kırıldı gördün mü anneciğim? Sana söylemiştim. Dur yenisini getireyim ben sana. Yenisini getireyim anneciğim. Bekle. Ben sana yenisini getireyim. Bunu atmadan ye ama tamam mı Karan? Gel bu tarafa. Bunu atmadan ye tamam mı Karan?
ama
Hadi bakalım.
Ama
Onunki başkaydı anneciğim, onun yanında götürdü o. Şimdi siz oturun televizyonunuzu izlerken gofretinizi yiyin tamam mı çocuklar? Alın bakalım hadi afiyet olsun. Bir daha birisi gelirse bana seslenin tamam mı anneciğim? Hadi bakalım akıllı akıllı oturun burada.
Arel, Karan, ne yapıyorsunuz çocuklar? Yavaş inin, yavaş, düşmeyin, düşmeyin. Ya parka geldik ama çok yağmur yağıyor. Her yer ıslanmış. Şuna bakın. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Ay nereye girdi Arel? Deniz gibi olmuş burası anneciğim. Oo, şunların yaptıklarına da bakın anneciğim, ne yapıyorsunuz? Hey size söylüyorum, çok ıslandınız çocuklar. Bak ben gelemiyorum o tarafa anneciğim. Ay çok fazla su var burada arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben gidemiyorum o tarafa. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Gelin bu tarafa. Gel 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 gel. Ay çok ıslandık, çok ıslandık. Bu ne ya? Her tarafın çamur olmuş Karancığım. Yavaş ol, yavaş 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 anneciğim. Ay şu hale bakın. Kimler gelmiş? Mustafa da gelmiş buraya. Herkes geldi. Ya şuna bakın. Kirlenmek güzeldir yapıyoruz çocuklar. Görüyor musunuz şunu yaramazların yaptıklarını? Anneciğim siz nasıl temizleneceksiniz? Yavaş yavaş, çok koşmayın, düşeceksiniz şimdi. Ay kayalım diye gelmiştik ama her taraf su içerisinde. Suyla oynamaya karar verdiler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar nasıl temizlenecek siz söyleyin bana. Ay resmen denizin içerisinde koşuyorlar gibi oldu. Anneciğim. Bari yağmur da yağsaydı da ıslansaydık ama yağmur yağmadan çamurlu sularla ıslandık arkadaşlar. Ay çok ıslandınız. Bütün ayaklarınız su içerisinde kaldı ya. Ne yapıyorsunuz? Yeter bu kadar. Çocuklar, Karan, anneciğim. <laughs> Yeter bu kadar anneciğim. Ne yapıyorsun? Gel artık. Ay ta nerelerine kadar ıslandı. Bütün pantolonları su içerisinde. Ne oldu? Düştün mü? Dikkat et, beni ıslatacaksın şaşkın. Beni ıslatacaktın az daha. Bir de ellerini falan da sokuyor suyun içerisine. Hayır ıslatma beni. Beni ıslatma sakın. Ay kaçmam lazım. Sakın ıslatmayın. Beni ıslatmak yok çocuklar. Beni ıslatmak yok. Çamurlu sularla ıslatmayın sakın beni. Duyuyor musunuz? Ay şu Arel'in yaptıklarına bakın. En yaramazlığı yapan bu Arel ya. En çok yaramaz yapan. Anneciğim sen artık o ağırlıkla nasıl yürüyorsun? Paçalarından sular akıyor çocuğum ya. O kadar suyun ağırlığıyla hala nasıl koşmayı başarıyorsun? Anneciğim başım döndü, bir durun ya. Size diyorum çocuklar. Saçları falan hep çamurlu su oldu ya. Nasıl arınacaksınız siz böyle?
Nasıl yıkayacağım ben sizi? Size söylüyorum size, keşke yağmur yağsa da temizlenip de dönsek evimize ya. Şuna bakın. Gel gel bir bakayım üstüne. Gel buraya, yakalayamıyorum da yaramazı ya. Dur bakayım şu yaramazı yakalayabilecek miyim? <gasps> Arel çok ıslaksın. Üstleri böyle temiz gibi gözüküyor ama bu su çamurlu su arkadaşlar. Görüyor musunuz suyun rengini? Ve ısrarla bu suda koşuyorlar ya bu yaramazlar. Anneciğim çabuk buraya gelin, dönmemiz lazım eve. Bu kadar eğlenmezler. Normal suyla bu kadar eğlenmezler. Havuza gitsek eğlenmezler arkadaşlar. Çamurlu suda eğleniyorlar ya. Anneciğim, <laughs> anneciğim ya. Bizim planımız bu değildi ki. Bizim planımız parkta oynamaktı çocuklar. İyi, keşke yağmur yağsa, yağmıyor yağmur arkadaşlar ya. Ben nasıl götüreceğim bu çocukları eve? Anneciğim hadi eve gidelim, bak hasta olacaksınız sonra. Karan, Karancığım yakalayamıyorum da kaçıyor gidiyor ya. Şuradan Arel'i yakalamaya çalışayım. Arel gel çabuk eve gideceğiz. Anneciğim ay, yaklaşamıyorum, hep beni ıslatıyorsun. Hep ıslattın beni. Yaklaşamıyorum sana. Ay Karan, bari Karan'ı yakalayayım. Dur şurada. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Ay yakalayamıyorum. Anneciğim yürüyemiyor bile. Ayaklarının içi falan tüm su dolmuş. Gel buraya çocuğum gel. Gelin hadi gidelim anneciğim lütfen. Bak çok hasta olacaksınız. Sonra ateşiniz çıkacak, başınız ağrıyacak. Anneciğim gelin hadi. Arel. Anneciğim hadi gel, bak boğazların acır sonra okula gidemezsin. Anneciğim hadi gel. Hadi gel evimize gidelim. Yok yok, bunları böyle ikna edemiyorum ben. Bunları nasıl ikna etsem ki ya? Nasıl ikna etsem ben bunları? Şunlara baksanıza, bunlar burada böyle gayet eğleniyor çamurlu sularda. Benim bunları eve götürmeye ikna etmem lazım ya. Nasıl ikna edeceğim arkadaşlar bunları? Sakın beni ıslatma. Beni sakın ıslatma. <gasps> Şuna bakın. Ay kaçmam lazım bir yerlere. Dur dur dur. Ay şuralardan kaçayım. Kaçtım. Kuru bir yere kaçtım. Beni ıslatamayacaklar. Kuru yere kaçtım. Beni ıslatamayacaklar. Bana bakın bana, sizi eve götürmem lazım. Ay, sakın sakın sakın. Çok ıslaksın. Çok ıslaksın, yaklaşma bana. Ay şu Arel'in yaptığına bak, hala suyun içerisinde, bak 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 bak. Çocuklar bakın eve gitmemiz gerekiyor. Boğazlarınız acıyacak, sonra hasta olacaksınız ya. Doktora mı gitmek istiyorsunuz siz? Gelin buraya. Mustafa bari sen yapma ya. Sırılsıklam oldunuz. Şuna bak, bu da çocukla çocuk oldu ya. Görüyor musun? <gasps> Yüzüne yapma bari ya. Pis pis. Ay, kaçmam lazım. Yaklaşamıyorum. Ay.
<gasps> O çığlıkları ben size atacağım. Anneyi ıslatmak neymiş? Hadi bakayım eve gidiyoruz çabuk. Çabuk olun. Arkadaşlar benim bunları toplayıp eve götürmem lazım bir şekilde. Yoksa <gasps> suyun içine düştü.
Uh-oh.
Şuna bakın. Gitti oturdu oraya bir de. Kalkın. Karan da oturdu. Ne yapıyorsunuz anneciğim ya? Şu hallerine bir bakın. Islandıkları yetmiyor. Bir de gitti suyun içine oturdu. Yaramazlar ya. Anneciğim çabuk kalkın, hemen eve gidiyoruz. Çabuk. Hemen diyorum. Mustafa ikna et şunları, eve götürmemiz lazım. Çabuk ikna et bunları, eve götürmemiz lazım. Bak bak hiç laf dinlemiyorlar ya. Bak yaramazlar. Ay bunlar nasıl arınacak hepsi birden. Ey çamurlu suyun içine giriyorlar ya. Yaramazlar, yapmayın. Ay, çok pissiniz. <laughs> Arkadaşlar benim bunları bir şekilde ikna edip eve götürmem lazım ama bunları eve nasıl sokacağımı da bilmiyorum. Sırılsıklamlar, bütün evimizi ıslatacaklar ya. Evi de ıslatacaksınız. Ben sizi nasıl sokacağım eve? Neyse arkadaşlar bunların gelesi yok, bari ben kaçayım eve. Ay siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>